Evet, 8 Şubat Çarşamba sabah saat 7. Şu an 0 derece kadar bir ısı var. Efendim, gece bayağı bir kar yağdı. Şu an şehir merkezinde 15 santim kadar bir kar var. Tabii bu yılki karı çok beklemiştik, çok özlemiştik. Yağmur, kar, epey bir kuraklık olmuştu. Ancak tabii bu karı dediğim gibi çok özleyince özledik, bekledik. Ancak bu yaşadığımız büyük Güneydoğu deprem felaketi efendim her şeyin üstünü örttü. Orada da aynı şekilde izlediğimiz, gördüğümüz işte kadarıyla yağış var, efendim kar var, rüzgar var. Hava şartları bayağı kötü. Allah onlara cümlesine kolaylıklar verir inşallah. Birçok arkadaşlarımızı, bölgede bulunanları aradık. Onlarla görüşme imkanlarımız oldu. Dün akşam en son Maraşlı bir arkadaşımla görüştüm. Asker arkadaşım kendisi. Bir iki gündür haber alamamıştık. Kendisine ulaşamamıştık. Efendim, dün mesaj yazmış bana akşam. Çok şükür çoluk çocuk iyiyiz diye. Ancak sıkıntı maalesef, en büyük sıkıntı dışarıdan işte dün geç saatlere kadar yardımların kendilerine ulaşamaması. Yiyecek, içecek, yani inanın bakkallar, manavlar, efendim işte marketler, her yer kapalı. Hiçbir yerden bir şey alamıyoruz diye çok büyük sıkıntıları var. Efendim, bu arada şarjımı tazeleyeyim.
Evet, şarjımı takmamışım. Evet, bu ara şarjım azalmış. Onu unutmuştum, düzelteyim dedim telefonum bitmesin. Evet, maalesef oradaki en büyük sıkıntı düne kadar birincisi yiyecek, içecek, ekmek, ekmek, evet. Birinci sıkıntı bu. Ondan sonraki en önemli olan iş makinesi. Efendim vinç, kaldırıcı, kepçe, yani bu enkazları kaldırmak için ne gerekiyorsa bu makineler. Tabii deprem bölgesi, çevresi, efendim yıkılan binaların çok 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 fazla olması, bu yardımlaşmayı, makinaların oralara yetişmesini tabii ki buradan dolayı çok büyük sorunlar yaşandı. İnsanlar maalesef çok ellerinden hiçbir şey gelmeyecek, gelmedi. Öyle evlerinin, ocaklarının, yakınlarının başında, enkazın başından ayrılamadılar tabii. Yani gerçekten şöyle diyelim, yüzyılın büyük felaketi. Bu yüzden dolayı çok üzüldük tabii. Ancak hiçbir şey de biz buradan yapamadık. Halkımız elinden geleni yapmaya çalıştı, çalışıyor yardımlar. İşte tek önemli olan yardımların yerine ulaşması. Yerine ulaşması. Orada bilmiyorum ne kadar geç kaldık, ne oldu. Gerçekten bölgedekiler bunalmış durumda. Artık bugünden itibaren zaten her türlü yardım oraya da muhakkak ulaştı, ulaşacak.
Hemen başladık. Bir yandan anlattık. Tabii kolay değil dedik. Yüzyılın felaketi, büyük felaket. Biz böyle bir şey görmedik. Bu yıl çok kurak geçti. İşte son dünkü tarihe kadar kar, yağmur gerçekten olmadı, düşmedi, dualar yapıldı. Bekledik, hep özledik. Özledik, karı özledik. Ancak işte bu özlemimizi sevince çeviremedik. Kar, ilk kar tabii, ilk yağış. Bunlar hep aranıyor, bakılıyor, tarih oluyor. Hatıra oluyor, aranıyor. Şöyle ben meydandan böyle bir gireyim. Tabii ben erken çıktım, trafik fazla olmadan şöyle bir gelip kontrol edeyim dedim. Bafra'nın genel durumu nedir? Ana yollar açılmış. Evet, gördüğünüz gibi bayağı güzel bir kar var. Yani özlediğimiz kar oldu. Şöyle bizim Tonyalı'nın çay ocağının oradan bulvara bir çıkayım. İşte her geçen gün dün tarihte kalıyor. Dün olan her şey tarihe not düşülüyor. Evet. Bunlar da bugünler, böyle günler gördük. Karlar gördük tabii. Bu yıl da çok şükür geldi. Biz tabii normal şartlarda böyle fırsat buldukça hep birlikte ben sizi gezdirmeye çalışıyorum. Kar yağınca da tabii ki gezmemiz gerekiyor. Evet, şu an bulvardayız. Ara yollarımız açılmış.
Şu an saat 7'yi 17 geçiyor. İş yerleri tabii ki bir kısmı açılmış. Vatandaşlarımız bir yandan işlerine gidiyorlar. Yeni böyle karlı bir güne erdiler. Şöyle bulvardan geçerek bir de yukarıya doğru bir çıkmak istiyorum. Bakayım oradaki yani şehir merkezinde 10-15 santim rahat var. 20 santime yakın var. Haliyle seviye az yükseldikçe tabii yükseklik arttıkça kar yüksekliği de muhakkak ki artacaktır. Dün işte bizim Selamelik'te bir komşularımızdan Sabber Özen vefat etmişti. Oraya cenazeye gittik. Oradan böyle küçük bir görüntü almıştım. <clears throat> Bugün yine bizim Selamelik Köseler Mahallesi'nde Necmettin Sözen'in oğlu kamyonculuk işleriyle uğraşan bir arkadaşımız vardı. Genç bir kardeşimiz. Bir süredir muzdarip bir hastalıktan rahatsızdı. Akşam kendisinin vefat ettiğini öğrendim. Bana ulaştırdılar. Bu türlü bilgileri ben hem kendi profilimde hem köy, ilçe, merkez cenazeleri, törenleri, önemli şeyleri paylaşıyoruz zaten. Onu paylaştık. Bugün öğlende Selamelik Köseler Mahallesi'nde defin edilecek. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Genç bir kardeşimizdi.
Henüz 50'li yaşlara gelmemişti. Mekanı cennet olsun, ailesine, yakınlarına sabırlar diliyorum. Tabi bölgede, deprem bölgesinde, Güneydoğu Anadolu'da efendim enkaz çok fazla, yaralı sayımız çok fazla. Haliyle birçok vatandaşımız, yani artık onlarca, yüzlerce değil binlerce vatandaşımız maalesef vefat etti. Onlara da rahmetler dileyelim. Mekanları cennet olsun. Tabi bu ara gördüğünüz gibi servisler devam ediyor. Herkes işine gitmeye çalışıyor. Allah kolaylıklar versin herkese. Burası bizim bulvarımız tabii, yukarıya çıkan efendim eski İsmet Paşa Mahallesi. Yine sol taraf İsmet Paşa, Altın Yaprak. Sağ taraf işte Emir Efendi. Bizim çocukluk, gençlik dönemimizde, lise yıllarımızda burada tabii ki bulvar yoktu. Burada bizim bildiğimiz stabilize bir yol vardı yukarıdan aşağıya gelen. Buraya Elekçi Yokuşu diyorduk. Şu aşağıda hemen az önce ışıklarda durduğumdan az aşağıda orada okul arkadaşım, lise arkadaşım vardı. Beyazıt, Ali Beyazıt. O da çok erken vefat etti maalesef. Onun da mekanı cennet olsun.
Burada bilmiyorum, belki olur, acil bir durumu bir şeyleri olur bu arkadaşlar bize. Alo. Herhalde servis bekliyorlar. El etti olur belki dedim. Acil bir şey olabilir. Vatandaşı onu ara es geçtim. Yine de bakayım dedim ancak herhalde başka birini bekliyorlar veya aceleleri var. Allah kolaylık versin işte işine gücüne gidenlere. Güzel, gerçekten çok çok şahane kar yağmış. İşte görüntüleri görüyorsunuz. Biz buraları dediğim gibi hep size normal zamanlarda buranın güzel yazlık görüntülerini hepsini paylaştık. Tabi bu kışlık görüntüyü de paylaşmamız gerekiyordu. Çok şükür ona da imkanımız oldu. İşte bu güzel günlerde, bu sabahın bu saatinde bunları da böyle Bafra tarihine girelim. Süper, gerçekten çok güzel bir manzara. Ancak işte bunları yaşamak için hepimizin önce böyle sevinçli, mutlu olması gerekiyor. Yok, maalesef olamadık bu yıl, olamadık. Ülke olarak yastayız. Büyük afet, büyük yas. Buradan tabii Elekçi yokuşundan, bulvardan mezarlığın oraya çıkıyoruz.
Burası da çift taraflı güzel açılmış. Yine burada da işte servislerde işlerine gitmek isteyen vatandaşlar servislerini bekliyorlar. Tavanda biraz kar fazla ses yapıyor. Onu azıcık almam lazım. Şu mezarlık işte burası mezarlığımız. Çam ağaçları, selvi ağaçları şahane bir manzara oluşturmuşlar. Şu an 1 derece gibi bir ısı var. Buz tam oluşmamış. Henüz biraz daha yumuşak yerler. Tavanı temizlemedim. Onu biraz temizlemem lazım. Şuradan Genç Petrol'e bir gireyim bakayım. Buraya bir merhaba diyelim. Görüyorsunuz bayağı şahane kar var vallahi. Şöyle kenarda bir temizlik yapalım.